İyi günler. Ben Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği Bölümü birinci sınıf öğrencilerinden Mustafa Fatih Özpamuk. Bugün Eğitim Felsefesi dersi hasebiyle hazırladığım bir projeden size bahsetmek istiyorum. Projemde esinlendiğim hayvandan bahsedeyim önce. Esinlendiğim hayvan bir ördek. Malumunuz ördekler çok iyi yön bulma kabiliyetine sahip hayvanlardır. Yaşamak için sulak alanları tercih ederler. Tuzlu suda da tatlı suda da yaşayabilirler. Boyları altmış santimi bulabilir. Ömürleri de on beş yıla kadar uzayabilir. Ama proje için ördeklerin beni en çok ilgilendiren özelliği tüyleri. Ördekler tüyleri sayesinde suyun üstünde batmadan dururlar. Ördek tüyleri suyu emmez. Bu sayede ördekler akıntının tersine bile yüzebilirler. Benim projem şu. Suyu emmeyen, ıslanmayan, ördeğin suyun üstünde durmasını sağlayan bu tüylerden esinlenerek bir yalıtım malzemesi yapmak. Bu yalıtım malzemesini nerelerde kullanabileceğimizi örneklerle açıklamak istiyorum. Birinci örneğimiz araba lastikleri. Araba lastikleri yağmurlu havalarda frene bassanız bile kaymaya devam edecektir. Çünkü yer ıslak. Eğer böyle bir malzemeyle kaplarsak mümkün mertebe bu kayma minimal seviyelere inecek. Aynı şekilde uçakların iniş takımları ıslak zemine indiklerinde uçağın kaymasına sebep olacaktır. Ama bu malzeme sayesinde kayma en düşük seviyeye çekilecek. Tabii muhtelif kaymayı engelleyecek malzemeler deneniyor olsa bile bu benim yalıtım malzemem bir alternatif olacak bunlara. Denizciler için de çok hayati bir öneme sahip olabilir. Mesela gemiler bununla kaplandığında çürümesi önlenecek. Ahşapsa suyu ememeyecek. E, deniz, geminin yüzeyi bununla kaplandığında su yüzeyde tutunamadığı için yüzey kaygan olmayacak ve denizcilerin kaygan bir zeminde yürüyüp düşme ihtimalleri azalacak. E, aynı şekilde tekstil sektörü. Mesela bir denizci ya da göl, deniz, okyanus gibi yerlerin kenarında yaşayan insanlar suya düştüklerinde boğulma tehlikesi geçiriyorlarsa bu elbise sayesinde boğulmayacaklar muhtemelen. Çünkü ördek gibi onları suyun üstünde tutacak bu elbise. Suyu geçirmediği için de suyu emip ağırlaşmayacak. Ayakkabılar. Ayakkabılarda kullanılması çok önemli. Çünkü itfaiye erleri ve arama kurtarma ekipleri ıslak zeminlerde bazen kayıp insanları arıyorlar dağlık arazilerde. E böyle yerlerde haliyle kayma tehlikesi çok artıyor fırtınalarda mesela. Bu tip ayakkabılar daha güvenli imkanlar sağlayacak onlar için. E bu projeyi idame ettirmek için belli başlı insanlara ihtiyacım var. Bir yöneticiye, bir bilim insanına, bir filozofa ve sanatçıya.
Ben yönetici olarak Angela Merkel'i seçtim. Malumunuz kendisi Alman şansölyesi. Onu seçmemin iki sebebi var. Birinci sebebi uzun yıllar yönetim tecrübesine sahip olması. İkinci sebebi de kendisi Leipzig Üniversitesi'nde fizik eğitimi almış. Yani bilim tecrübesine de sahip. Bu projeyi hem yönetim hem bilime, bilimin bilgisine sahip bir insanın yönetmesi bulunmaz fırsat. Jean-Pierre Sauvage. Jean-Pierre Sauvage Nobel Kimya Ödüllü bir bilim insanı. Bu proje için kendisini seçmemin yine iki sebebi var. Birinci sebebi temel kimya bilgisini bize Jean-Pierre Sauvage sağlayacak. İkinci sebebi de kendisi nano makineler üzerine, nano mekanik üzerine çalıştığı için e, malzememizin, yalıtım malzememizin nanoteknolojiye sahip olmasını sağlayabilir. Filozof olarak Peter Singer'i seçtim. Peter Singer'i seçme sebebim kendisi bir hayvan hakları savunucusu. Aynı zamanda biyoetik üzerine çalışıyor. Ve çalışmalarımız esnasında doğacak olan etik sorunların, çünkü hayvanlar üzerinde deneyler yapılması gerekebilirse sınırlarını belirleyecek. Sorunların çözümleriyle ilgili bize yardımcı olacak ya da sorunların ne olabileceği ile ilgili bizi bilgilendirecek. Aynı zamanda filozof olduğu için malzemenin çeşitli kullanım alanları ile ilgili de yeni bakış açıları bize katabilecek. Sanatçı olarak Refik Anadol'u seçtim. Refik Anadolu Türkiye'de üniversitesini okumuş. U C L A'de yüksek lisansını yapmış ve bugün orada hoca olan birisi. Kendisi yeni medya sanatçısı. Bilgisayardan üst düzey derecede anlayan bir insan. O, onun yardımıyla da dijital olarak uygulanabilirliğini deneyeceğiz. Peki ben bu projeye nasıl katkıda bulunacağım? Ben birimler arası irtibatı sağlayacağım. Yönetim ve diğer birimlerin iletişimini sağlayacağım ve ikinci bir göz olarak danışmanlık yapabileceğime inanıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.